Düşünün yani yeryüzüne barışı, huzuru, kardeşliği Müslümanların temsil etmesi lazım. Müslümanların insanlara huzur götürmesi lazım. Yeryüzünün en huzursuz insanları Müslümanlar. Ya yeryüzüne huzuru bizim götürmemiz lazım. Müslüman huzursuz olur mu? Olur çünkü bir müminin huzuru sabah namazı güneş doğmadan evvel, eşyanın şekli ortaya çıkmadan evvel Allah'ın huzuruna çıkmak sabah namazıyla başlar huzur. Sabah namazına kalkanların İstanbul'daki nispeti oranı 1000 kişiye bir kişi. Mahalle camilerimizin yaptığı araştırmaya göre sabah namazına gelenlerin toplamı bütün ilçelerde, bütün mahallelerde sabah namazına gelenlerin toplamını toplamışlar. İstanbul'un nüfusuna göre 1000 kişiyle bir kişi sabah namazına geliyor. Nereden bulacaksınız huzuru? Allah'ın günde 5 defa huzuruna çıkmayan millete vallahi huzur haramdır. Ne huzuru arıyorsunuz? Hangi emniyet huzurunuzu sağlayacak? Hangi güvenlik kuvvetleri huzurunuzu sağlayacak? Günde 5 defa, 24 saatte 5 defa Allah'ın huzurunu tanımayanlar, devletin en başındaki adamdan sokaktaki vatandaşa kadar ben Müslümanım dediği halde 24 saatte 5 sefer Allah'ın huzuruna çıkmayanlar, huzursuz, Allah'ın huzurundan uzak yaşayanlar, namazsız yaşayanlar, ibadetsiz yaşayanlar, taharetsiz yaşayanlar, sadakatsiz yaşayanlar. Hangi huzurdan bahsediyorsunuz? Bugün aileler 15 yaşını ikmal ettikten sonra namaz kılmakla mükellef olan Müslümanların düşünün kaçta kaçı namaz kılıyor. Evvela biz buradan huzurumuzu kaybetmişiz. Allah'ın huzurunu kaybedenler yeryüzünde huzur bulamazlar. Bakın dünya Müslümanlarına. Bir tek huzurlu bir İslam toplumu gösteremezsiniz. Hristiyanların oyuncağı olmuşuz. Avrupalıların oyuncağı olmuşuz. Avrupa Parlamentosu'nun oyuncağı haline gelmişiz. Birleşmiş Milletler'in oyuncağı haline gelmişiz. NATO'nun, IMF'nin ve bilmem kimlerin kimlerin oyuncağı haline, dilencisi haline düşmüşüz. Böyle Müslüman toplum olur mu? وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ زِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا. Yolda yürüyen insanların %70'i hasta. Kimisi akciğerden, karaciğerden, kalpten, gözden, kulaktan, tansiyon, şeker, kolesterol hastalığı olmayan çok az insan. Bu nedir bu? Huzursuz, rahatsız, güvensiz toplum. Kimsenin kimseye inanmadığı, güvenmediği toplum. Çeklerin, senetlerin tomar tomar reddedildiği toplum. Protestoların ayyuka çıktığı bir toplum. Yalanla, dolanla ticaret yapan toplum. Yalan üzerine siyaseti bina etmiş toplum. Ne huzurundan bahsediyorsunuz Müslümanlar? Mümkün değil. Bugün sabah namazlarına ezan okunduğu zaman ancak evlerde, apartmanlarda, dairelerde sabah namazına kalkanlar yaşlı insanlar. O da uyku tutmadığı için kalkıyor. O da uykuya dalsa o da kalkmayacak.
Kalktığı zaman kimseyi kaldırmıyor. Evin dedesi, evin büyük babası, evin babası sabah namazına kalktığı zaman hanımını sabah namazına kaldırmakla mükellef olduğu halde kaldırmıyor. 15 yaşını ikmal ettiği için namaz kılmakla mükellef olan çocuklarını sabah namazına kaldırmıyor. Kaldırmıyorsunuz. Veya kaldıramıyorsunuz. Sonra Allah'tan huzur bekliyorsunuz. Buna imkan yok. Bunu Kur'an kabul etmiyor. Fezkürûni ezkürküm. Siz sabah sabah bütün eşya ve tabiat uykudayken siz benim huzuruma gelin ki ben de size huzur vereyim. Fezkürûni ezkürküm ayetinin manası budur. Ve bizim halimiz Hristiyan Avrupa'nın halinden çok kötü. Hiç olmazsa Hristiyan toplumların, Avrupa topluluklarının, Amerika topluluklarının hiç olmazsa dünyalıkları tamam, dünyaları tamam, eşyaları tamam, paraları kıymetli, maddeleri kıymetli, altyapıları tamam, üst yapıları tamam, ulaşımları tamam, otobüsleri, trenleri, uçakları, sanayileri tamam. Müslüman ülkelerin dünyası da yok. Paraları en geri para. Sanayileşememişler, enayileşmişler. Hiçbir maddi varlıkları mükemmel değil. Altyapıları yok, sistemleri yok, sanayileri yok, eğitimleri bozuk, sistemleri bozuk. Müslüman ülkelerin dünyası da yok, ahireti de yok. Öyle mi değil mi? Hiç olmazsa Almanya'nın dünyası var. Almanya'da Alman devletinin hazinesinden, gayri safi milli hasılasından Almanya'da yaşayan fert başına 28 bin, 30 bin dolar düşüyor. Büyük para. Üretime bak, ticarete bak, ihracata bak, sanayileşmeye bak. Hangi İslam aleminde bu kadar şey var? Demek ki bizim dünyamız da yok, ahiretimiz de yok. Din devlete karışmasın demişler, din dünyaya karışmasın demişler ama bir Avrupa'nın seviyesine değil, kapısının eşiğine yaklaşamamışlar. Din devlete zaten karışmıyor, 70 senedir din devlete karışamıyor. Devlet onların, mülkiyet onların, hürriyet onların, eğitim onların, mektep onların. Fakat daha bir İsviçre'nin seviyesine çıkamamışlar. Utanmaz adamlar. Bir Almanya'nın, bir Fransa'nın, bir Belçika'nın durumuna gelememişler. Almanya'nın parası mark, Türk parası 65 bin basamak geriden takip ediyor. Amerika'nın parası dolar, Türk parası 98 bin basamak geriden takip ediyor. Adam utanır be, vallahi sıkılır. Ne söylemeye hakkınız var? Dine sataşmaya ne hakkınız var? Siz 25 katlı, 50 katlı, 100 katlı binalar yaptınız, sanayi sistemleri kurdunuz da sakallı sakallı adamlar gelip sizi aşağıya mı çekti? Siz kalkınıyordunuz da eteğinizden çekip aşağıya mı indirdiler? Yok, kimse karışamadı. Her şey ferman sizindi, mülkiyet sizindi, mühür sizindi, silahlı kuvvetler sizindi. Niçin kalkınamadınız? Niçin de Almanya'nın haline gelemediniz?